Hazro'nun kralı burada. Buyur bir tane başka ilçeden gelsin bu şekilde kör yılanı yakalasın, ondan sonra ben göreyim onu. Götünü nasıl tutuyor. Eser yok bak ha.
Seri
Gerek yok, görüyorsunuz bak.
Oynak bıkşine.
Benim dayım oğlu çok kocaman bir yılan da şu an yakaladı.
Hadi valla la.
Yılan avındayız.
Na Göksel.
Dayı oğlum ya ben ne
Evet, çok büyük bir yılandır.
Hadi bakayım sen.
Ha, onun karnında bir şey var ha, şu an bir şey yutmuş.
Bu kadar değil babu ya.
Yeni bir şey yutmuş ha bak. Kuşmuş yutmuş ha. Büyük bir şey yutmuş.
Ha.
Kesin kurbağa yutmuş.
Yılan avı Hazro'da safariye devam.
Valla bir nal var ya bali nan da batan ha büyük bir kadar.
He?
Bir şey yutmuş bak, karnın içinde bir şey var baba.
Nabiye kor ya.
Na. Evi kora mervava de.
Kabarma.
Tabi tehlikeli bir yılandır. Şu an baş başayız. Yılanla.
Ha.
Ben servis de tel kiriye ya.
Nasıl kavga ediyorlar şimdi?
Ha kapak kapalı.
Eee kapak olur.
Şu an bıkşine ha.
Kapak evde yok.
Libyan abi.
Kapak kapak. Kapağı koy ona, kurban olayım.
Ona olmuyor. Küçüktü kapak.
Her bir arun devi bile bin, her bir arun de devi de girin.
Hele şey getir. Bıçak bıçak var sizde.
Sigara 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 yaptırın.
Bıçak sonra yakalır.
Ha, ha çakma.
Mem hocana bir sigara verin yılan avcısına.
Allah ben yılan için değil.
Yok yok, bir sigara da yak olsun.
Abi.
Ver dayım oğluna bir sigara.
Anda me pe ne kiriye.
He?
Yılan komandosuydur. Hazro'nun kralı.
Sen nerede geldin?
Seni.
Sen de dolandın geldin.
Vallahi lime bir bir nan galan diye bir da.
He. Em ser ev kiratın, ser zap kirat.
Allah'tan hiç bir, birinize sokmamış.
Ha, düz var ha, o diye şaka.
Ben geldim buradan yukarı çıkıyorum.
Ya nereye gidiyorsun oğlum?
Diye tabık da notun em diyor ya.
Ya gotiye bize caseri ki Ramazan o.
Sen demene kral burada. He, Gotiye seri gir.
Valla ben bir nan diye.
Gotiye elvan evale hain seri elvan evale hain ham. Evet bak oradadır. Ramazan abim orada korkarak. Korkudan gelmiyor bile. Ha. Gürsel de buradadır, korkuyor yılanda. Murat da orada.
Korkmamak elden değil.
Murat zaten korkudan adır. Ağacın arkasına bile geçti.
Ben götürürüm onu ya.
Verin ya verin lan kurşun bir tane kapı koy.
Hadi hadi.
Yılmaz, Yılmaz kuru koydum da yok.
Meze meze meze.
Dest mezde tava da inana ya.
Eko hele senin mi bikşini?
Videoydu.
Yılan avcısı. Yılan avcı da ona.
Mal.
Yani yok şeydir,
Yılan avcısı.
Ha, meze meze.
zehirsiz zaten abi.
Yok da bir şey
Obcar ki de davece desta.
Yanlış yanlış peygir ki he.
Obcar ki de dave deste. Tutamam ama o kadar da korkmam yani.
Murat abi sen de bunu al.
Bu küçük değil.
Murat abi.
Ama yüzü soğuk şerefsizim.
Sen gel bunu tut bunu.
Ben el vurmam abi.
Murat şunu al.
Murat şunu al.
El vurmam abi. Korkmam ama el vurmam ya.
Tiksinirim ya.
Evet.
Midemi bulandırır ya.
Ya ne mide bulandırması.
Öyle ben şöyle bir tane vurayım ha.
<clears throat> Ne vuruyorsun?
Yılmaz sıkma onu.
Arkadaş olduk onu.
Ne bileyim ya yukarıda.
<laughs> Bir barda ellama ligi. Ellama ligi bile be.
Az öte yılan avcısına. Bana terse.
Tavukça video video.
Lan abi. Şu an.
E krazet edem verim bırakayım.
Tepişte işten pişte Yılmaz.
Na. Abi bir giderse bu ne?
Yılmaz bir nejdine.
Fırnajine. Yek nasıl neyse.
Pişte o nejdine. Nejdine nejdine.
Ne ne ama sapı getiye.
Tu bes dini davet desta. Yo mle rosem briyo.
Yek yek
Evyali tedavay
Na ola ez
nasıl neyse.
değişmedi.
nemrine ço mriye vay.
Valla ta zotka gider sana.
Ne yapalım ne zor ya.
Fotoğraf edin şöyle fotoğraf.
Oturayım bikşine.
Pişti gıda patlat yeter gayet yedi metre.